Okey. Avatarlar amalgam boşluğundan bahsedeceğim. Şimdi amalgam boşluğunda zaman nasıl işler? Bundan biraz bahsedeceğim. Bu her renk avatarlardır. Atıyorum yani kırmızı avatar sadece kırmızı, uzayın kırmızı göründüğü yerde mi hep var olur? Şimdi doğal olarak böyledir. Dediğim gibi bu. Şimdi bu gezegenden kaynaklı ama bunu değiştirmenin bir yolu vardır hani, anladınız mı? Şimdi şöyle bir de bir kere gezegen nereye? Avatarlar oraya ve gezegen kimi istemezse o avatarlar da yok olur gider. Nasıl? Atıyorum şöyledir. Hani o avatar geçit zamanda diyeyim ya da şimdi orada geçiş, o gezegen geçip durur bir yerler ama şimdi atıyorum <clears throat> avatar bakar önce gezegenin görünmez olduğunu şey yapar, görür ve sonra da kendini uzay boşluğunda bulur ve orada genelde yok olur. Yani burada demek istediğim, gezegen istemediği hiç kimseyi bir yere taşımaz. Onu orada bırakır, kıçına tekme atar yani. Burada daha çok gezegendedir. Genelde de bu gezegenler, atıyorum ben kırmızı avatarları taşıyan gezegenler uzayın kırmızı göründüğü yerlerde olur. Bu o gezegenler öyle tercih ettiği için öyledir yani. Ama o gezegen isterse kırmızı avatarı uzayın mavi veya siyah olduğu yerde götürür. Ben mavi avatarken ki bizim gezegen de bizi uzayın farklı olduğu yerlere götürebilirdi. Sıkıntı yok. Ama bu gezegenler bir onu tercih etmezler yani. Hani avatarlar, o gezegen avatar kırmızıdır. Daha çok uzayın kırmızı olduğu evrende takılırlar. Yani bu durumda da <laughs> bu renkli evrenler aslında çoklu evren kümesinin bir parçası olmuş oluyor. Ve buradan da çıkartabileceğimiz diğer bir durum. İçinde bulunan çoklu evreni avatar sistemine hakimdir. Bu da diğer çoklu evrenler hangi sistemlere hakimdir, vardır orada <laughs> sorusuyla bunu merak ederekten orada <laughs> birçok kişiyi daha <laughs> yok etmenin olayına girerekten bu cevabı bulmak için aile birçok kişinin canını okumam <laughs> diyorum. Bunu öğrenmenin bir yolu var. Onda tekrardan benim gerçekten <laughs> neyse. Şimdi anladınız mı yani bu gezegen isterse o avatarları orada bırakır. O avatarlar gezegenin görünmez olduğunu şey yapar ki gezegen genelde geçit yapıyordur, geçiş yapıyordur başka şeylere, evrenlere diyeyim. Görünmez olur ve bir müddet sonra o avatar kendini uzay boşluğunda bulur. Hani burada dediğim gibi o gezegenin avatarlar üzerinde baya bir hakimiyeti vardır. Öyle avatarların istediğiyle olmuyor o işler, anladınız mı? <laughs> O gezegenle ilgili bir durum. Genelde gezegenler atıyorum hani mavi avatarları uzayın siyah olduğu yerlere de takılır. Bu o gezegenden kaynaklı. Bu gezegen istedi diye de farklı bir şeye gitmeyi tercih eder. Uzayın farklı renkli görünümü tercih edebilir bazen. Ama genelde etmez. Hani Bizim gezegen de gidebilir diyeyim. Yani şimdi ben biraz <coughs> konuşabiliyorum. İkna kabiliyetim <laughs> yüksek olduğu için ben bizim gezegeni ikna edip uzayın farklı göründüğü, renkte göründüğü yerlere götürebilirim. Ama bu hani biraz benim karizmamdan ve daşaklığımdan kaynaklı olan bir şey olmakla birlikte genelde kırmızı avatarların gezegeni kırmızı, uzayın kırmızı göründüğü evrenlerde dolunup durur. Burada böyle bir durum söz konusu. Peki bütün bu farklı renkli avatarlar bu amalgam boşluğunda toplanır. Bu süreçte evrenler yok oluyordur ama şöyle bir durum var. Evrenler aynı anda, farklı renkli evrenler aynı anda yok olmuyor. Bu amalgamdaki zamansaldan kaynaklı bir durumdur. Atıyorum hani sıfırıncı siyahın evrenin şeyleri yok oluyor iken <clears throat> ve bu mavi avatarlar diyelim orada toplanmaya başlamıştır amalgam boşluğundaki o mavi avatarların gezegenleri hepsi bir aynı anda gelmez o amalgam boşluğuna. Ama kırmızıların evreni 1000 yıl sonra yok oluşu başlayacaktır. Ama o amalgam boşluğundaki avatarlar birkaç dakika sonra kırmızıların avatar gezegenlerinde o boşluğa geldiğini görür ama hani orada geçen birkaç dakika değil aslında, orada çok bayağı bir zaman geçmiştir ama bu amalgamdaki zamansal durumdan kaynaklı bir şeydir. Anladınız mı? Bir de şöyle bir durum vardır. O amalgam boşluğunu her avatar kendi renginde görür. Maviler mavi renkte görür o uzayı, amalgam boşluğunu. Kırmızılar kırmızı renkte görür. Siyahlar siyah renkte. Birinci renkler ne renkte <laughs> görür biliyorum. Oraya şimdilik bir şey demeyeyim ya da <clears throat> amalgam boşluğu böyledir. Burada bütün renkli avatarlar toplanır. Hamısı toplanır. Siyah da oradadır, şey de oradadır. Bu süreçte evrenler yok olur ama işte orada durum, o renkli evrenlerin hepsi aynı anda yok olmaz. Aralarında bayağı bir zaman farkı vardır. Ama buna rağmen amalgam ortamda toplanma sürelerine bakın, sanki bütün görünürde bütün renkli evrenler de aynı. Hani siyah, uzayın siyah göründüğü, birinci siyah göründüğü evrenler tamam aynı anda yok oluyor ama hani onlar da o zaman bütün renkli evrenler aynı anda yok olur gibi algısına kapılabilirdi avatarlar ama durum hiç de öyle değildi. Deneylerim sonucunda bunun öyle olmadığını öğrenmiş olmuştum. Orada amalgamdaki zamanın işleyişinden kaynaklı bir durum söz konusudur. Amalgam boşluğunda zaman böyle bir şey. Yani çünkü bu yok oluş farklı renkli evrenlerde de, ki bunlar farklı renkli evren ama aynı çoklu kümenin içindeyiz ki burada spiralimsi bir şey de var. Yani anladınız mı? Bunu ben taslağını çizmiştim. İçinde bulunduğu çoklu evrenin şeyini çizdim. Bu çoklu evren avatar sistemine vardır. Başka çok hatta komşu çoklu evrenlerdeki sistemlere dair de size bir şeyler <laughs> söyleyebilirim. Aynen bak şimdi bir şeyler şey ettim.
Ama yani kim bilir ben çoklu evrenlerin bile imparator olmuşumdur da aklımda değildir ha. <laughs> Kim bilir ben oraların da imparator oldum da şimdi çıkartamıyorum yani. Ben de diyorum da çoklu, ben onu çok olmuşum onlardan amına koyayım. Neyse, onlara dair de bir şeyler diyebilirim sanırım. İçinde bulunduğumuz çoklu evren ki kırmızı renkli evrenleri de kastediyorum. Bu renk, farklı renk, uzayın farklı renkli göründüğü evrenleri de kastediyorum. Bunların hepsi avatar sistemine hakimdir. Ama bu içinde bulunduğumuz çoklu evren için geçerlidir. Yani durum bu. Yoksa yok oluş başladığında uzayın siyah renkte göründüğü evrenlerde, yani birkaç evren var. Bunlarda uzay siyahtır. Bunlarda farklı bir yok oluş var. Hani uzayın ikinci kez siyah göründüğü evren var. O da başka bir siyah bir evrende ama. Hani kırmızımsı <laughs> evrenler falan da var. Bu yok oluşlar bu evrenlerde farklı zamanlarda gerçekleşmesine rağmen bu amalgamda toplanan avatarlar yani gecikmeli olarak toplanmalar gerçekleşir. Ama aslında binlerce yıldır fark vardır, anladınız mı? Yani sistem böyledir yani. Ki ama bazı avatarlar da yanılgıya kapılır. Hani kırmızılar da toplandı. O zaman kırmızıların evreni de aynı anda yok oldu der ama hayır, o kırmızı evreni birinci siyah evrenin yok olmaya başladıktan 1000 yıl sonra o kırmızıların evreni yok olmaya başlamıştır. Anladınız mı? Ama buna rağmen orada birkaç daha küçük zamanlı şeylerle toplanmalar olur. Evet, o amalgam ortamında bütün renkli avatarlar <laughs> toplanır. Hepsi toplanır. Orada olaylarım vardır. Avatarlar da beni tanır. Hani mavi avatarlar kendi o şekilde tanırlar beni, anladınız mı? Evet, diğer çoklu evrenlerde sistem nasıldır? Hani buradaki çoklu evrende, yani kırmızımsı görünen şeyden kastediyorum. Öyledir. Diğer çoklu evrenlerde nedir? Oralara ışınlanabildim mi? Nasıl geçiş yapabildim? Geçtim mi? Oradan mı geldim de orayı daha iyi biliyorumdur. Bu diğer alanlarda yaşayanlar diğer çoklu evrenlere karşı bizi avatar ve dan, yani orta alandakilere oranla daha mı iyi koruyabilir? Kim hangi çoklu evrene karşı içinde bulunduğu çoklu evren kümesini koruyabilir? Sistem nedir? Gözünü açık tutmam <laughs> gerekir. Kim nereden ne koparabilir? Bu gibi soruların cevabı benim gibi birinin neden büyük bir insan olduğunu ve <laughs> hepinizin lideri olduğumu aynı zamanda cevaplarıdır da. <laughs> Amalgam boşluğunda zaman biraz böyle işler. Orada bir yanılgılar söz konusudur amalgam boşluğunda. Çünkü orada durum pek öyledir yani. O haliyle kırmızımsı evrenler de aslında içinde bulunan çoklu evrenin üyesidirler. Yani burada spirallerden bağlı. Yani ben bir çoklu evrenden bir haritası çıkardım. En doğrusu oydu. <laughs> Anladınız mı? Ama nereye bir yere koymuşumdur ama şimdi şey demiyorum yani. Yani kütüphanelerim var haliyle. Anladın mı yani? <laughs> Bazen benim ya kurduğum kütüphaneyi benim bile almayanlar gibi olur. Haliyle çok sinirim bozuldu. <laughs> Sonra ben de The One Above alıp canlarını okuyorum falan.
Bu avatarların gezegenlerle ilgili durum bu. O gezegen istediği avatarı kıçına tekmeyi basar. Yani o avatarlar o yüzden kurallara uymak zorundadır. Yani bakar hani avatar gezegen görünmez olmaya başlamıştır. Bir süre sonra avatar kendini uzay boşluğunda bulur. Yani o avatar, o gezegen, avatarların o gezegeni akıllıdır. Ve şimdiki zamana tekabül eder. Ve durum öyledir yani. Yani içinde bulunduğumuz çoklu yok oluş başladığında içinde bulunduğumuz çoklu evren kümesindeki farklı renkte uzaylar aynı anda yok olmaz. Birinci siyah renkli uzaylar, evrenler aynı anda yok olurken kırmızılar farklı anda yok olur. Mor görünenler farklı anda yok olur. Hepsi ve mor uzayın mor renkte göründüğü evrenlerde vardır birkaç tane yani, anladınız mı? Hani ben mesela Star Trek projesine siyah evren, o birinci sıfırıncı siyah evrenlerdir. Hani 380 gibi bir rakam söz konusu orada, anladınız mı yani? Bu böyledir. Bu çoklu evren kümesinin bir parçasıdır. Bu çoklu evren kümesi avatar sistemine hakimdir. Burada işler avatar sistemiyle dönüyordur. Başka çoklu evrenlere dair bir şeyler diyebileceğim. Oraların imparatoru nasıl olmaya başladın? Boyutlardaki hakimiyetin oralarda ele geçirmeni sağladı mı? Boyutlardan daha üst bir güç var mıdır? O güce nasıl sahip olduğunda diğer çoklu kümelerin de sahibi oldun. <laughs> Biz donumuzu bile giyemezken sen çoklu evren kümelerini nasıl 2 saniyede, 2 milisaniyede ele geçirebiliyorsun? Bu gibi sorular vardır aile. Amalgamdaki zaman biraz budur. Birçok renkli avatar amalgamda toplanır ama gezegenleri toplaştırır. Avatarlar istediği olmaz o işler. Avatarlarla hiçbir alakası yok. Dediğim gibi hani ya gezegen <laughs> avatarı bırakıyor. <laughs> Almıyor amına koyayım. Hiçbir şey yapamıyor. Bir anda görünmez olur. Avatar uzay boşluğunda kalıyor, anladın mı? Yani o gezegen bazı kurallara uymayan avatarları siklemez. Kıçına çok da güzel tekme atar. Onu da altını çizeyim. Yani orada hani kabile şeyleri var. Yani ben işi daha iyi yapabiliyordum. <laughs> Gezegenle de arkadaş olabilmiştim. <laughs> Anladın mı? Amalgamda zaman böyle bir şeyken orada öyle bir şeydir. Ve diğer bir şey de kırmızılar amalgamdaki uzayı kırmızı renkte görür. Çünkü Memphis demişti hani çok uzun süredir yaşadım. Hiç kırmızı dışında farklı bir uzay rengi görmedim. Beni senin oraya geçir de bir göreyim demişti. Geçirdim, gördüm. Gördü. <laughs> Gördü yani. Mephisto'dan bahsediyorum. Yani anladınız mı? Biraz haklı neden olabilir yani gerçek. Çünkü bu gezegenler genelde hani kırmızı avatarlar kırmızı gezegeni kırmızı evrenlerde dolanır. İsterlerse geçiş yaparlar. Genelde istemezler. Bizim mavilerinki siyahlarda siyah uzayın siyah olduğu yerlerde dolanır. Onlar da istese başka başka evren, renkli evrenlere ya da ikinci siyaha da geçebilir. İstemezler. Ben konuşup ikna ederek ekstradan geçirme durumunda söz konusu olabiliyordu bazen ama ben orada bir müddet farklı alana <laughs> geçiş yaptıydım. Şimdi farklı alanlara geçiş yapmak da Anormal bir durumdur. Ama bu hale bu demek avatarların gezegenleri isterlerse farklı alana da geçebilir. O tamamen gezegenlik bir durumdur. O avatarların dediği de olmaz. Öyle düşünen avatarlar kendilerini uzay boşluğunda bulabilir ama bu da değişiyor gezegen. Yani bazıları düşünür, gezegen siklemez ama hani ben karşılaştığım bazı durumlarda <laughs> böyle düşünenlerin uzay boşluğunda kalıp geberip gidiyordu. Sonra da öyle sıkıntılı sıkıntılı yaşamlar olup <laughs> geri gitmeye devam ediyordu. Durum bu yani. Amalgamda öyledir. Birçok farklı renkte avatar amalgamda toplanır. Yeniden var oluş olduğu an tekrar o amalgam boşluğundan ayrılmalar başlar. Ama amalgam boşluğuna gelmeler biraz eşit değil oralar. Ama ayrılmalar eşit yani. Gelmeler aynı değil, aynı süre değildir. Ayrılmalar aynı süredir. Durum da budur. Yani o amalgam boşluğunda avatar gezegenleri ayrılmadan önce artık her şey yok olmuş gibi bir şeydir. Yeniden yaşam da başlamaya başlamıştır. Ayrılınır. Ama gelişler de aynı değil. Hani biri gelir, onun evreni yok olmuştur. Diğeri de amalgamdan biraz hemen sonra gelmiş gibi görünür ama orada bayağı zaman geçmiştir yani. Onda hesaplanabilir. Yani orada amalgam boşluğu böyle bir boşluktur. Zamansız evrenle bir ilgisi var mı dediğim gibi amalgam boşluğunu. Oraya da bir şey demeyeceğim. Diğer bir diyebileceğim. Her avatar kendi renginde amalgam boşluğunu görür yani. Kırmızılar kırmızı renkte görür, maviler mavi renkte, siyahlar siyah renkte görür. Orada durum budur. Ve avatar gezegenleri üretimde orada yapar. Ve artık mal o kadardır yani. Artık tekrar sanırım yok oluş sonrası tekrar o gezegen amalgam boşluğuna gider. Anca orada üretir. O gezegenin kuralı da budur. Evet, mavi avatarlardaki maldan bahsettim mi? Mavi avatarların ağaçları vardı ama ha, tamam. <clears throat> Ağaçlar. Neyse, evet öyle bir şey. Neyse. Vesaire vesaire. Amalgam boşluğu böyle bir boşluk. Orada zamansal bir yanılgama vardır. Tamam, ayrılışlar eşit olsa da gelişler eşit değildir. O gelmeler her yerde eşit gerçekleşmemiştir. Aile renkli evrenler de aslında çoklu evren kümesinin bir parçasıdır.